Başkanım hayırlı olsun. Bugün e, milletvekili aday adaylarını tanıtacaksınız. E, vatandaş, e, bir vatandaş olarak soruyorum. Neden vatandaş Büyük Birlik Partisi'ne oy versin, neden e, Cumhur İttifakı'na oy versin?
Öncelikle tüm vatandaşlarımıza saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. İnşallah on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği genel seçimlerimizin tüm e, Türk ülkemize, vatandaşlarımıza, milletimize hayırlı, uğurlu, mübarek olmasını diliyorum. E, neden Büyük Birlik Partisi? Büyük Birlik Partisi muhsini duruşu sahip olan kadrolara, milli ve manevi hassasiyet olan, e, vatanını, milletini seven e, alperenlerden oluşmaktadır. E, hiçbir ön yargısı, hiçbir planı, hiçbir hesabı olmayan, e, sadece ve sadece vatanı, milletini ve dinini seven alperenleri e, mecliste büyük bir çoğunlukla temsil edilebilmesi için e, bu, bu seçimde tüm vatandaşlarımızı Büyük Birlik Partisi'ne oy vermeye davet ediyorum. E, Büyük Birlik Partisi e, yaklaşık otuz yıllık bir siyasi hareket e, ve ilk defa bu seçimlere e, barajsız bir şekilde e, katılıyor ve e, Cumhur İttifakı içerisinde olması hasebiyle de e, baraj sorunu e, kesinlikle yok. E, bazen duyuyoruz bar, e, baraj sorununu, e, baraj sorunu olduğunu konusunda e, algı yapıldığını duyuyoruz çevrelerimiz, çevremizde. E, şunu üzerine vurgulayarak söylüyorum. Büyük Birlik Partisi'nin bu seçimlerde kendi ad ve amblemine girerek baraj sorunu olmadan inşallah e, Denizli'de en az iki tane milletvekiliyle ve tüm Türkiye'de en az otuz milletvekiliyle mecliste büyük çoğunluğu elde edeceğine inanıyoruz. Önümüzdeki dönem çok önemli, ülkemiz çok önemli bir süreçten geçmekte. Malum üzere tüm şer güçlerin bir araya geldiği, P K K, H D P gibi şer güçlerin dış mihrakların desteğiyle ve Millet İttifakı adı altında altılı yedili masa adı altında toplanmış vatanını ve milletini seven Cumhur İttifakı oluşumuna karşı var gücüyle birleştiler ve mücadele veriyorlar. Bu mücadele bizim temsili olarak tespitimize göre Hilal ve Haç'ın kavgasına dönüşmüş durumda. O yüzden Büyük Birlik Partisi önümüzdeki dönemde ve mutlaka ve mutlaka P K K'nın uzantısı olan H D P'nin mecliste daha bakanlık pazarlıkları, özellik pazarlıkları yapıldığı gibi şartlar öne sürüldüğünden dolayı Büyük Birlik Partisi önümüzdeki dönemdeki mecliste mutlaka ve mutlaka en az grupla en az otuz milletvekiliyle temsil edilmesi gerektiği ve bu mecliste mutlaka ve mutlaka Büyük Birlik Partisi'nin çoğunluk elde etmesi gerektiğine inanıyoruz. Ve neden Cumhur İttifakı dediğimizde de Cumhur İttifakı malum üzerine on beş Temmuz'da Hiçbir ön yargısı olmadan vatanını, milletini seven tüm e, yerli ve milli unsurlardan oluşan, hiçbir bakanlık pazarlığı, milletvekilliği pazarlığı olmadan bir araya gelmiş, halk sokakta vatandaşımızın bir araya getirdiği e, partilerden oluşan e, AK Parti, e, Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi ve nihayetinde en son Yeniden Refah Partisi'nin katılımıyla dört partiden oluşan milli ve manevi hassasiyeti olan partiler tarafından oluşturulmuş e, milli ve yerli bir oluşumdur Cumhur İttifakı. Cumhur İttifakı'nın faaliyetleri malum belli, e, e, yaptığı faaliyetler tabii ki belli. E, vatandaşlarımız da bunu e, gayet iyi takdirle karşılıyor. E, tabii ki e, ülkemiz çok zor dönemlerden geçti. Yangın oldu, sel oldu, deprem oldu. E, buna benzer e, özellikle pandemide çok tüm dünyada bayağı hırpalandık. Ekonomide bayağı sıkıntılar yaşadık hepimiz, tüm vatandaşlarımız, tüm, tüm esnaf kesimleri. Çok zor dönemlerden geçtik. Her şeye rağmen ülkemiz ve e, hükümetimiz Cumhur İttifakı ile birlikte bu zor dönemleri hep birlikte e, başarılı bir şekilde atma, atlatmayı e, başardık. E, Cumhur İttifakı eğer olmazsa e, ne olur? Ülke e, önümüzdeki dönem bizim e, e, anladığımız ve tespitlerimiz doğrultusunda anladığımız kadarıyla e, iç savaşa doğru sürüklemek için mücadele veriliyor. Dış, dışarıdan e, destekli Millet İttifakı adı altında H D P, FETÖ'sü hep birlikte birleşerek e, milletimizi iç savaşa sürüklemek için ellerinden gelen mücadeleyi veriyorlar ve açıklamalarından da duyuyoruz. Özellikle öncelikle Suriye'den askerlerin geri çekilmesi, e, Güneydoğu'da özerklikten bahsediliyor. E, ne bileyim e, Libya ile olan anlaşmanın feshedileceği, Doğu Akdeniz'deki haklarımızdan vazgeçileceği gibi birileri çıkıp söylüyor, Ayasofya'yı tekrar müze yapacağını söylüyor. Tabii ki bu e, yaklaşık yirmi yıllık bir kazanımımızın tekrar geriye dönmesi anlamına geliyor. Yani ülke, vatandaşlarımızı e, uyarıyorum. E, hani soğan, domates ya da pazar e, e, fiyatlarıyla e, ülke değerlerini kesinlikle ve kesinlikle karşılaştırmasınlar. E, ekonomiler bazen düzelir, bazen zor, zor dönemlerden geçebiliriz. Bunlar her zaman düzeltilebilir şeyler. Ancak ve ancak ülkemizdeki kazanımları kaybettiğimiz zaman bunun tekrar geri gelmesi en az yirmi yıl, otuz yılı bulacaktır. E, tüm vatandaşlarımızın uyanık olmasını, önümüzdeki seçimlerde öncelikle Büyük Birlik Partisi'ni e, büyük bir çoğunlukla e, mecliste temsil edilmesi için var gücüyle destek vermelerini ve Cumhur İttifakı'nın da e, hem mecliste hem hem mecliste çoğunluğu elde etmesini ve e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar seçilebilmesi için de var gücümüzle kenetlenerek çalışması gerektiğini düşünüyoruz. Teşekkür ediyorum.